Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere bir TikTok fenomeni ve annesinin başına gelen olaydan bahsetmek istiyorum. Mahek Bukhari bahsedeceğim isim. Mahek Bukhari bir TikTok fenomeni. yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz doksan Pakistan doğumlu. Ailesinin maddi durumu oldukça iyi. Annesi, babası, bir tane de erkek kardeşi var. iki bin bir yılında aile İngiltere'ye taşınıyor. İngiltere'ye yerleşiyorlar. Mahek oldukça modayla ilgili bir genç kız. Sürekli makyaj yapıyor, güzel giyinmeye kafayı takmış durumda. Haftada üç dört defa kuaföre giden çok bakımlı bir kız. Üniversitede moda bölümünü seçiyor ancak okuyamıyor çünkü dersleri çok kötü. Sonra ne yapsam ne yapsam diye düşünüyor ve Instagram ve TikTok'a sarıyor. İlk başta YouTube'a da başlıyor ama YouTube kanalı tutmadığı için devam etmiyor. Ama Instagram ve TikTok'ta takipçileri çok hızlı bir şekilde artıyor ve iyi de para kazanmaya başlıyor. Annesi ve babası kızlarıyla çok yakınlar, arkadaş gibiler. Annesi evlendiğinde çok küçükmüş, evlenmek istememiş ama ailesinin zoruyla görücü usulü olarak evlenmiş. yirmi yıldan fazladır da, e, Mahek'in babasıyla evli. Annesinin adı ise Antri ve kırk altı yaşında. Annesiyle de videolar çekiyorlar bu arada. Anne kız arkadaş gibiler, çok samimiler. Hatta, e, Mahek'in TikTok profili hala duruyor. Annesiyle videolarını da görebilirsiniz eğer bakarsanız. E, TikTok parti lansmanlarına bile anne kız birlikte katılıyorlar. Annesi de bu hayatı görünce dikkatini çekiyor. Çünkü küçük yaşta evlenmiş, hiç böyle bir hayat yaşamamış ve bu renkli hayat onun böyle ilgisini çekiyor ve, e, seviyor aslında bu hayatı. iki bin on dokuz yılında Londra'ya gidiyorlar. Londra'da kuzenleri var, e, ve, e, kuzenlerinde kalmaya gidiyorlar. Azar diye bir uygulama var, e, bir arkadaşlık uygulaması. E, o uygulamada böyle görüntülü konuşabiliyormuşsunuz orada tanıştığınız kişiyle. E, bir tanışma arkadaşlık uygulaması. Mahek, annesi, kuzenleri hepsi, e, bu uygulamayı kullanıyorlar. Antrin yani annesi de Sakip Susam diye biriyle konuşuyor. on sekiz yaşında bir çocuk bu. Antrin içeriye gidiyor konuşmak için. Çünkü herkes orada birileriyle konuştuğu için e, o özel olarak konuşmak istiyor ve görüntülü konuşmayı, e, içeride odada yapıyor. E, odada yapmasında tabii ki bir nedeni var, onu da bahsedeceğim. E, ve, e, o akşam işte konuşuyorlar ve sonra kapatıyorlar. Sonra Instagram'da Antrin'e, e, bir sürü mesaj gelmeye başlıyor. Beni hatırladın mı diyor. E, o da kızına soruyor. Kim bu hatırlayamadım diye. Mahek de diyor ki büyük ihtimal takipçilerimizden birisidir diyor. E, ben de hatırlayamadım. Görüntülü konuştuğumuz insanlardan biri olabilir diyor. Annesiyle Sakip Instagram'dan konuşurken numarasını istiyor ve telefonda da görüşmeye başlıyorlar. E, bu arada çocuk kendisini on sekiz yaşında değil yirmi yedi yaşında olarak tanıtıyor. E, yine de yaş farkı bayağı oluyor yani kırk altı yaşında annesi on sekiz yaşında olmasına rağmen onu yirmi yedi yaşında biliyor. E, Antrin'e çok iyi gö- gösteriyor. Bu da Antrin'in çok hoşuna gidiyor. Çünkü dediğim gibi küçük yaşta evlenmiş, aşk evliliği değil. Ve bu, böyle bir ilgi daha önce eşinden de görmemiş ve bu ilgi birden e, onun ilgisini çekiyor ve hoşuna gidiyor. E, daha önce yaşamadığı duygular sonuçta. Ağustos iki bin yirmide ilk defa bir otelin önünde yüz yüze görüşüyorlar. Yemek yiyorlar. Sonra da otel odasına çıkıyorlar. E, iki saat e, otel odasında kalıyorlar ve artık bu e, ilişki sevgili değil de böyle cinselliğe dayalı bir ilişki oluyor. E, çocuk Antrin'i eve bırakmak için yalvarıyor ve e, daha fazla vakit geçirmek istiyor çünkü. Çocuk hep e, daha fazla, daha fazla, yani daha fazla, onunla daha fazla vakit geçirmek istiyor. E, aşktan ziyade böyle bir takıklık var çocukta, bir takık, takık durumda. E, o an durum, e, o an bu durum Antrin'in hoşuna gidiyor. E, bir süre geçince çocuk Antrin'in kocasına mesaj atıyor. Ama kocası bundan hiç kimseye bahsetmiyor. Kızı ünlü olduğu için bunu kafasına takmıyor. E, hani takipçilerinden birisidir diye düşünüyor. E, son, sonra Antrin bu çocuğa işte görüşmemiz yanlış diyor, olmaz artık demeye getiriyor. Ama çocuk bu ilişkiyi bir takıntı haline getirdiği için ayrılmak, konuşmayı kesmek istemiyor. Bu süreçte Sakip sürekli Antrin'in evine pahalı hediyeler, parfümler, e, böyle e, çantalar, işte kadının ilgisini çekebilecek şeyler gönderiyor. Ve bu süreçte hani Antrin artık konuşmamalıyız, görüşmemeliyiz diyor ama e, hala da görüşmeye devam ediyorlar. Görüşme hiçbir zaman kesmiyorlar. E, hatırlarsanız bunlar Londra'da e, Azar üzerinde görüşme, konuşma yapmışlardı. Hatta odaya girmişti, odada görüşmüşlerdi. İşte e, bu nedenle yani Sakip'in güvendiği şey de şu: orada odada görüşme yaparken Antrin çıplak bir şekilde onunla görüşmüş ve e, Sakip de e, hep screenshot almış görüntüleri elinde. Yani ona diyor ki elimde çıplak görüntülerim var diyor. Bu görüntüleri işte eşine, çocuklarına, işte takipçilerinize her yere yayarım diyor. Ee, bir de kızı tabii ki ünlü olduğu için bunu yayması da çok basit olacak. E, bu tehditleri de açtığı fake hesaplarla yapıyor. Birçok fake hesabı açıyor ve hepsinden de mesaj atıyor. Ancak fake hesapla açtığı hesaplarda mesaj atarken Sakip olduğunu da söylüyor. Hani demiştim ya, bunlar sürekli işte ayrılmak için konuşuyorlar. E, sonra buluşmaya karar veriyorlar. iki bin yirmi birin sonlarına doğru ama artık böyle arkadaşlar, sevgili değiller. iki bin on dokuzda başladılar. iki bin yirmi birin sonlarına doğru e, Hala konuşuyorlar. Yani iki, iki senedir hala konuşuyorlar. Londra'da bir otelde buluşuyorlar. Ayrılmak için buluşmalarına rağmen yine birlikte oluyorlar. Kadını yine tehdit ediyor. O da kızını anlatıyor böyle böyle bir durum var diye. Ama herkesin de yorumu şu, e, Mahek zaten bunu biliyordu e, ve umursamıyordu, onaylıyordu. Yani bu ilişkiyi Mahek'i e, annesiyle Sakib'in ilişkisini onayladığını düşünüyor. Onları tanıyan çevreleri. Mahek de tamam diyor, ben halledeceğim diyor. E, artık olaylar bu noktaya geldiği zaman bu sefer e, aşığım, ölüyorum, bitiyorumdan e, bu zamana kadar harcadığım bütün parayı iade et durumuna geliyor artık Sakib. E, ve ödemezsen de diyor çıplak fotoğraflarını diyor herkese diyor gönderirim diyor. Eve gönderdiği hediyeler, e, yemekler, otelde kalma e, ücretleri, işte fiyatları, hepsinin parasını istiyor. Artık telefonları e, Antrin değil de Mahek açmaya başlıyor ve e, her seferinde de Mahek ile Sakib çok şiddetli kav- kavgalar ediyorlar. E, Ocak yirmi, iki bin yirmi ikide, Ocak iki bin yirmi ikide tekrar görüşmek için yalvarıyor Sakib. E, bu arada çocuk da etrafına, etrafına hep ben çok aşığım, çok seviyorum diyor. Ailesine falan bahsediyor. Bir, birini diyor seviyorum, çok seviyorum diyor. Ama kadının kim olduğunu hiç kimse bilmiyor. E, biriyle görüşüyorum diyor ailesine, sizinle de tanıştırmak istiyorum diyor. Ama e, öyle bir tanışma tabii ki hiçbir zaman olmuyor. E, dört Ocak iki bin yirmi ikide Mahek Sakip'le görüşme ayarlay-, ayarlayacak ve diyecek ki e, al bu senin paran kardeşim, tamam ödüyoruz. Bunu planlıyor. Ama şundan da korkuyorlar, hani bu bizi tehdit ediyor. E, tamam biz buna e, parayı verelim. E, ancak bu sildim deyip de fotoğrafları tekrar silmeyip tekrar bizi tehdit ederse diye e, bundan e, korkuyorlar açıkçası. E, yine de Mahek dayanamıyor ve Rakam diye bir arkadaşı var ve onu açıyor konuyu. E, bu Rakam da yirmi iki yaşında. E, işte diyor ki buna görüşeceğim ama diyor güvenemiyorum diyor. Görüntüleri gerçekten silip silmediğini bilemiyorum diyor. Sana yardım rica ediyorum diyor. Ra-, e, Rakam da bu işi baya böyle bir ciddiye alıyor ve yirmi yirmi iki yaşlarında altı kişiden oluşan kızlı erkekli bir grup kuruyor. dört Ocak'ta buluşacaklardı ama bu buluşma on bir Şubat'a erteleniyor. Lester diye birin otoparkında görüşmeye karar veriyorlar. Ee, Sakib bu arada bütün arkadaşlarını arıyor. İşte beni şuraya bırakır mısın, beni götürür müsün falan. Hiç kimse bunu kabul etmiyor. Sadece maalesef, maalesef ne yazık ki burada benim en çok üzüldüğüm kişi bu. Haşim diye bir arkadaşı var. Haşim kabul ediyor.
Ee, tamam diyor, ben seni götürürüm diyor. Haşim'le on bir Şubat iki bin yirmi ikide gece birde otoparka gidiyorlar. Ee, gri bir arabayla geliyorlar. Park bomboş, sadece iki araç var. Ee, o araçlardan birinde annesi, kızı ve Rakam var. Diğerinde de yardıma gelen diğer altı kişi var. Haşim de Sakip şüpheleniyorlar arabaları görünce. Çünkü o saatte o parkta hiç araba olmaması gerekiyor normalde. Yani orada hiç araba olmuyormuş o saatte. on dakika oyalanıyorlar, çıkmıyorlar arabadan ve on dakika sonra otoparktan çıkıp gidiyorlar. Sonra bu arabadan giderlerken işte kovalamaca başlıyor. Kovalamaca esnasında Sakip dokuz yüz doksan dokuzu arıyor ve diyor ki beni öldürmek istiyorlar diyor. İki araç beni takip ediyor diyor, böyle korkulu bir şekilde ve bu telefon görüşmesi bir çığlık ve bir kaza sesiyle son buluyor ve araba patlıyor arkadaşlar. Araba patlıyor ve e, öyle bir hızlı çarpmış ki araç böyle ikiye ayrılmış ve yanıyor. Haşim ve Sakip o an ölüyorlar. Diğer iki araç devam ediyorlar. Sonra tekrar e, aracın çarptığı yere tekrar e, geçiyorlar ve görüyorlar. Bu süreçte hiç kimse itfaiye aramıyor. E, görmüş, yandığını görmüş olmalarına rağmen e, aramıyorlar. Olay sabahında Mike'i sorguya alıyorlar. Mike'in telefonuna bakmak istiyorlar. İşte şifresini yanlış giriyor, ay unuttum falan diyor. Birkaç haftaya zaten bu altı kişi dahil herkes tutuklanıyor. Ee, Bir yıl boyunca bütün delilleri inceliyorlar. Duruşma tam bir yıl sonra Nisan iki bin yirmi üçte görülüyor. Ee, Biz oraya konuşmaya gittik diyorlar. Herhangi bir amacımız yoktu. Hatta onlar bizi kovaladı diyorlar. Yani bu durumda da Mike çok rahat bu arada. O kadar rahat bir şekilde ki hani o kadar e, kendisine bir suçlama yapılmayacağını, tutuklanmayacağını çok rahat. E, bir de yani bunu söyleyebiliyor. Aslında onlar bizi kovaladı. Yani bir araç iki aracı nasıl kovalayabilir? Yani burada bir mantık <laughs> mantık lazım. Bir yıl boyunca toplanan delillerde çarpmayla alakalı hasarlar bulunuyor. Kendi arabalarıyla arabayı iteklemişler. O şekilde kaza olmuş. Bagajda bijon anahtarı bulunuyor. Mavi büyük bir metal bulunuyor ki bu da kavgaya gittiklerini belli eden bir delil. Jüri yirmi sekiz saat sonra karara varıyor. Antri müebbet hapis alıyor. yirmi altı yıl dokuz ay. Mahek o zaman yirmi dört yaşında, otuz bir yıl sekiz ay hapis alıyor. Diğer altı kişi de otuz bir yıl, yirmi altı yıl ve on bir on dört yıl arasında değişen cezalar alıyorlar. İçlerinde sadece biri ceza almıyor çünkü itirafçı oluyor. E, diyor ki arabadaki mavi metal şeyden haberdardık. Gözlerini korkutmak için gittik ama öldürme niyetimiz yoktu diyor. Yani bir tartışma çıkacağı belliydi ve bunun herkes farkındaydı. E, bu nedenle de bu cezaları aldılar. Yani çok pisi pisine ölüm olmuş gerçekten. Özellikle Haşim, Haşim yani iyiliğinin kurbanı olmuş ne yazık ki. Evet, bu olayımız da bu kadardı. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.